Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Merhabalar, Antalya'dan herkese merhaba. Ben operatör doktor Ahmet Anıl Göçener. Üroloji uzmanıyım. Uzmanlığımı Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuduktan sonra Akdeniz Üniversitesi'nde yaptım. Yaklaşık on bir senedir de üroloji alanında çalışmalarımı Antalya'da devam etmekteyim. Spesifik olarak androloji dediğimiz konularda özellikle ilgileniyorum. Fakat yine çok sık rastlanan böbrek taşı ameliyatları ve kanser cerrahileri de yapmaktayım. Sertleşme problemi aslında sanılanın aksine çok sık görülen bir e, problem. Şöyle anlatmak gerekirse ülkemizde kırk elli yaş aralığında sertleşme problemi yaşayan erkeklerin oranı yüzde on. Ki bu neredeyse altı yüz bin erkeğe tekabül etmekte. Ve biliyoruz ki yaş ilerledikçe bu sertleşme problemi de zaten artmakta ki bu sayı belki de milyonları bulmakta. Dünya geneline baktığımızda da neredeyse üç yüz elli milyon erkek bu problemi yaşamakta. Yani e, sizlere şu mesajı vermek istiyorum. Sertleşme problemi yaşayan hastalarım yalnız değilsiniz. Sanılanın aksine bu oranın bu kadar yüksek olmasının sebebi sertleşme problemi yaşayan hastaların bunu çevresiyle paylaşamaması ve muayeneye gelememesi. O nedenle bu problem çoğu erkeğin yaşadığı fakat toplumsal baskı ve stresten dolayı çözümlerini bile araştıramadığı bir sorun haline gelmektedir. Aslında bu söyleşiyi yapmak istememdeki en büyük sebep de sertleşme problemi yaşayan hastaların bir an önce sağlıklarına kavuşmak ve aynı zamanda bu tedavinin ne kadar basit olduğunu onlara anlatabilmek. Bunu anlatmak e, açısından öncelikle sertleşme nasıl olur? Biraz bundan bahsetmek lazım çok kısa. E, cinsel uyarı ve dürtü sonrasında bazı sinirler aracılığıyla beyne ve cinsel organa uyarı gitmesinin ardından cinsel organın içinde iki kan tüpü vardır ve buralara kan dolar ve sertleşme gerçekleşir. Aynı zamanda sertleşmenin sürmesi açısından da bu kanın orada hapsolmasını sağlayacak mekanizmalar vardır. E, mekanizmaların başından başlarsak, örnek veriyorum, cinsel istekte azalma varsa ya da cinsel uyarıda bir sorun varsa o zaman sertleşme istenildiği gibi gerçekleşmez. İşte depresyon, stres, kaygı gibi psikolojik durumlar burada etkendir. Keza testosteron hormonu da sertleşme ile birebir ilgili bir hormon olduğu için de bu problemi yaşayan hastalarda mutlaka hormonal inceleme de yapmak lazım. Çünkü hormonal problem olan hastalarda bunu, bunu tedavi ettiğimizde çok kritik iyileşmeler görmekteyiz. Keza son olarak bu şeker hastalığı ya da e, hipertansiyon, damar tıkanıklığı ya da bypass cerrahisi geçiren hastalarda bu cinsel organa yeterince kan ve uyarı gidemeyeceği için de sertleşme bozuklukları olabilmekte. Açıkçası bu son söylediğim en sık gördüğümüz sebep ve bunun da tedavisi mümkün. Öncelikle hastanın bize söyledikleri çok önemli. Zaten şunu söylüyoruz. Erkeğin e, cinsel hayatında mutlaka dalgalanmalar olacak.
Biz altı ay ve daha uzun süreli problemi olan hastaları açıkçası ayrıntılı inceleme muayeneye alıyoruz. Mutlaka ve mutlaka hormonal bir e, tetkikler yapılıp e, fizik muayene ardından biz bu tanıyı koyup ardından tedavilere başlıyoruz. Tedavide en sık kullandığımız yöntem şok dalga tedavisi ve ilaç kombinasyonu. Şok dalga tedavisi nedir? Çok böyle soru geliyor. Biz buna E S V T tedavisi de diyoruz. E S V T tedavisinin amacı aslında cinsel organa gelen kan miktarını artırmak ve yeni, yeni kan damar oluşumunu sağlamaktır. Bunu cinsel organa yapılan düzenli aralıklarla ultrasonik şok dalgası göndererek yapıyoruz. İlaç tedavisinin kombinasyonuyla da başarı oranımızı ciddi şekilde artırıyoruz. Burada ilaç tedavisi bu tedaviyle birlikte olmazsa olmaz. Sebebi ilacın içindeki bazı maddelerin bu kan damarlarının genişleyebilme özelliğini artırmakta ve sertleşmenin devam etmesini sağlamakta. Şok dalga tedavisini biz on iki seans olmak üzere seanslar arasında en az iki ya da üç gün olacak şekilde on beşer dakikalık e, atımlarla uyguluyoruz. İlaç tedavisinde kombine ettiğimizde bu tedavinin kalıcı olmasını sağlıyoruz. Şöyle ki bununla ilgili yapılan çalışmalar da var. Bu şok dalga tedavisinin ardından yapılan çalışmalarda başarı oranı yüzde yetmiş beşlerde. Ee, kendi kliniğimde uyguladığım hastalarda da buna benzer oranlar var. Kabaca yüzde seksenlerde bir başarı oranımız var. Yunanistan'da yapılan çok kısa bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. on sekiz seans şok dalga tedavisi alan hastalara iki sene sonra da etkinliğin devam edip etmediği sorulduğunda bu hastaların yarısında hala etkinin devam ettiği ve yeni bir tedaviye ihtiyaç duymadıklarını söylemişler. Sigara bizim açıkçası bu tedavideki ciddi mücadele ettiğimiz bir durum. Sigara kesinlikle azaltılmalı ve hatta bırakılmalı. Aynı zamanda egzersiz, spor gibi günlük yaşam aktivitelerinde de hasta bize bu şekilde destek olmalı. Hastalarımıza minimum zaten altı ay ilaç tedavisi uyguluyoruz. Şok dalga tedavisi de kabaca bir ay sürüyor. Ve gerekirse altıncı ayda mutlaka bir hatırlatma dozu e, önerebiliyoruz. Tabii bunu hastayla konuşarak karar veriyoruz. altı ay sonrasında duruma göre ilacı bıraktırabiliyoruz. Çünkü bu tedavinin amacı başta da bahsettiğim gibi, başta da bahsettiğim gibi e, cinsel organa gelen kan miktarını artırmak ve yeni kan damarları oluşumunu sağlamak. Bunlar e, yeni tedaviler ve açıkçası deneysel tedaviler. Bunların ilki kök hücre tedavisi. Kök hücre tedavisinin amacı cinsel organa verdiğimiz kök hücrelerin sertleşmeyi sağlayacak hücrelere dönüşerek sertleşme problemini ortadan kaldırması şeklinde oluyor. E, açıkçası şu an deneysel bir tedavi olduğundan dolayı çok inanılmaz güzel sonuçlar var. Açıkçası kendi fikrim geleceğin tedavisinin kök hücre tedavisi olacağını düşünüyorum. Özellikle eksozom tedavisi denen yeni bir tedavi gündemde. Eksozom nedir? Eksozom kök hücre ve bazı diğer hücrelerin salgıladığı haberci moleküller diyebiliriz.
Kök hücrelerden ve diğer hücrelerden bunlar çok düşük miktarda salınırken biz egzozom tedavisinde neredeyse yaklaşık beş milyar kadar çok ciddi dozlarda cinsel organa bunu enjekte ettiğimizde yüz güldürücü sonuçlar almaktayız. İleri şeker hastalarında ya da kanser ameliyatı geçirmiş hastalarda buna çok sık karşılaşıyoruz. Bu tedavilerden fayda görmeyen ya da hiçbir şekilde sertleşmesi olmayan hastalarda halk arasında mutluluk çubuğu da denen protez ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz. Bu protezler sanılanın aksine dışarıdan hiçbir şekilde belli olmayan ya da partneriniz tarafından anlaşılmayacak şekilde yerleştirilen cihazlardır. Bunları kardiyak kapasiteniz ne kadar el verdiği müddetçe kullanabilir ve eski cinsel hazzı aynı şekilde alarak yaşamınıza devam edebilirsiniz. Sertleşme probleminin protez dahil olmak üzere her şekilde çözümü olduğunu hastalarıma söylemek istiyorum. Asıl vermek istediğim mesaj da bu. Tabii özellikle son zamanlarda e, yurt içinden olsun, yurt dışından olsun bize e, cinsel organına yönelik estetik işlem e, yaptırmaya gelen e, hastalarımız mevcut. Elbette onlara da yardımcı oluyoruz. Bunlar genellikle cinsel organında e, belli bir boyut kazanımı e, isteği şeklinde oluyor. Biz e, cinsel organı karın duvarına bağlayan ligamanı incelterek iki ya da beş santim kadar bir kazanım sağlayabiliyoruz. Keza aynı şekilde kalınlık ve boyut artışında da e, yeni teknolojiler var. Dolgu e, malzemelerinden ziyade vücutta alerjik reaksiyonlar yapmayacak, oldukça güvenle kullanabilecek maddelerle birlikte kalınlık artışı da sağlayabiliyoruz.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.